Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü münasebetiyle düzenlenen gecede öğretmenler gönüllerince eğlendi.
Önemini ve değerini belirtmek.
Siverek Kültür Merkezi'nde Siverek Belediyesi, Kaymakamlık ve Milli Eğitim Müdürlüğü'nce organize edilen geceye katılan Belediye Başkanı Ayşe Çakmak, bir süre öğretmenlerle sohbet etti. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan programda konuşan Başkan Ayşe Çakmak, en başta başöğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve görevi başında şehit olan öğretmenlerimiz olmak üzere rahmetle ve minnetle anlıyorum, dedi.
Ben sözlerime başlamadan önce görevi başında şehit olan ve başta, en başta baş öğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Paşa olmak üzere ve görevi başında şehit olan tüm öğretmenlerimizi, şehitlerimizi rahmetle ve minnetle anıyorum. Ayrıca bugün burada bu salonda dolduran içi sevgi, merhamet ve eğitimle yoğrulan ve çocuklarımıza, öğrencilere, bizlere bunları aşılayan, sevginin ışığıyla öğrencilerimizi ve geleceğimize yön veren çok kıymetli öğretmenlerimle aynı anda şu anı yaşamak bana onur ve gurur verdi. Çok uzun zamandır belki de hiç bu kadar güzel ve yoğun bir öğretmen kalabalığıyla ve topluluğuyla bir arada olamamıştım. Çok onur ve gurur duydum. Ben e, sözlerimi çok fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü bugün sizin gününüz, Öğretmenler Günü. Yaptığınız işin kutsiyetini, önemini sizlerin bize daha iyi anlatacağınızı, daha iyi idrak edeceğinizi biz zaten biliyoruz. Ben o yüzden hepinize tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz. Hepinize en kalbi duygularımla selamlıyorum. Hayırlı ve eğlenceli bir akşam diliyorum. Hayırlı günler.
Protokol.
Öğretmenlik mesleğinin kutsal olduğunu dile getiren Siverek Kaymakamı Aziz Gölbaşı ise,
Geleceğimizi geleceğe hazırlayan, geleceğe hazırlarken bilgisi, tecrübesi, sevgisi ve en önemlisi sabrıyla onları geleceğe hazırlayan kıymetli öğretmenlerimizin yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü en içten kalbi duygularımla kutluyorum.
konuşmaların ardından öğretmenler tarafından kurulan tiyatro ekibi, okul, veli ve öğretmenlerin günlük hayattaki yaşantılarından oluşan oyunu sahneledi.
Ee, bu hafta sonu İtalya'ya gitmişti de onu kastediyor. Biliyorsun.
Zaten dinimizde kızların okuması caiz değildir.
Hangi kilo? İyi çevir oku ya.
Yok. Tipik cimri yalan. Neyse, neyse arkadaşlar. Hazır mevzu.
Daha sonra müzik öğretmenlerince oluşturulan ekip tarafından çeşitli türküler seslendirilirken geceye katılan öğretmenler gönüllerince eğlendi.
Cehennem azabı zordur çekilmez. Cehennem azabı zor.
Belediye Başkanı Ayşe Çakmak talimatıyla belediye ekiplerince geceye katılan öğretmenlere yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü anısına çeşitli hediyeler ve gül dağıtıldı. Gecenin sonunda Başkan Çakmak tarafından öğretmenler adına Milli Eğitim Müdürü Nuri Kapanoğlu'na plaket verildi.
İyi ki varsınız.
Gönüllerince eğlenen öğretmenler, duydukları memnuniyeti dile getirerek gecenin hazırlanmasında emeği geçenlere teşekkür etti.
Geceye Kaymakam Gölbaşı ve Başkan Çakmak'ın yanı sıra Cumhuriyet Başsavcısı Recep Sevgili, Jandarma Komutanı Mustafa Deniz, Emniyet Müdürü Özer Bilgehan, Milli Eğitim Müdürü Nuri Kapanoğlu, Adalet Komisyonu ve Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı Ali Sami Çetin, AK Parti İlçe Başkanı Nedim Lale, Daire Müdürleri, Şube Müdürleri, öğretmenler ve aileleri katıldı.